Hepimiz bazen tembellik yaparız, değil mi? Ama merak etmeyin, bugün size Stoacı düşünürlerin zaman testinden geçmiş yöntemleriyle tembelliği nasıl yenebileceğinizi göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Stoacı felsefenin disiplin, hedef belirleme ve kendini geliştirme üzerine öğretilerini kullanarak kişisel motivasyonunuzu nasıl artırabileceğinizi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi hepimizin hayatında disiplin ve öz denetimin ne kadar önemli olduğunu bir düşünün. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendine hakim olamayan başkalarını yönetemez. Bu söz, günlük hayatımızda disiplinli olmanın yollarını bulmamız gerektiğini anlatıyor. Mesela, sabahları hep aynı saatte kalkmak ve yataktan çıkıp yatağınızı toplamakla başlayabilirsiniz. Basit gibi görünebilir ama gününüzü düzenlemenin ilk adımıdır bu. Bir de şu Pomodoro tekniği var, mutlaka duymuşsunuzdur. 25 dakika çalışıp 5 dakika mola veriyorsunuz. Bu döngüyü tekrarlamak odaklanmanızı ve verimliliğinizi artırabilir. Disiplin küçük adımlarla başlar ve zamanla büyük alışkanlıklara dönüşür, unutmayın. Hedef belirlemek de en az disiplin kadar önemli. Epiktetos'un dediği gibi, hedefler olmadan yaşam, rotası olmayan bir gemi gibidir. Hedefler, yaşamınızı yönlendirir ve motivasyonunuzu artırır. Hedefleriniz net ve ulaşılabilir olmalı. Mesela, her gün 500 kelime yazmak gibi küçük ama etkili hedefler belirleyebilirsiniz. Bu büyük hedeflerinizi parçalara bölerek daha yönetilebilir hale getirebilir ve ilerlemenizi takip ederek kendinizi motive edebilirsiniz. Stoacı düşünürler, hedef belirlemenin ve disiplinin önemini vurgularken, aynı zamanda kendini geliştirme konusuna da büyük önem verirler. Stoacı felsefede kişisel gelişim sürekli bir süreçtir. Seneca'nın dediği gibi yaşam boyu öğrenmeliyiz. Bu tembelliği yenmenin en etkili yollarından biridir. Her gün en az 20 dakika kitap okumak yeni bilgiler edinmenizi sağlar ve zihninizi dinç tutar. Ayrıca her ay yeni bir beceri öğrenmeye çalışmak hem kendinize olan güveninizi artırır hem de sizi sürekli gelişmeye teşvik eder. Geri bildirim almak da kendinizi geliştirmenin önemli bir parçasıdır. Kendinizi geliştirmenin en iyi yollarından biri başkalarından geri bildirim almaktır.
Bu, hem iş hayatında hem de kişisel hayatınızda geçerlidir. Geri bildirimler, nerede iyileşebileceğinizi görmek için harika bir fırsattır. Arkadaşlarınızdan, ailenizden veya iş arkadaşlarınızdan geri bildirim istemekten çekinmeyin. Bu, sizin için çok değerli bir geri dönüş olacaktır. Şimdi biraz daha derinlemesine inceleyelim. Stoacı felsefe sadece disiplin ve hedef belirleme ile sınırlı değildir. Aynı zamanda zihinsel dayanıklılık ve duygusal dengeyi de kapsar. Stoacı düşünürler, zihinsel dayanıklılığı artırmanın, tembelliği yenmenin anahtarı olduğuna inanırlar. Epiktetos'un öğretilerine göre, kontrolümüz dışındaki şeylere odaklanmak yerine kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmalıyız. Bu, zihinsel dayanıklılığı artırır ve motivasyonumuzu yüksek tutar. Duygusal dengeyi sağlamak da önemlidir. Marcus Aurelius, duygusal dengeyi sağlamak için her günün sonunda kendini sorgulamanın ve değerlendirme yapmanın önemini vurgular. Gününüzü değerlendirerek neyi iyi yaptığınızı ve neyi geliştirebileceğinizi düşünmek, kişisel gelişiminize büyük katkı sağlar. Bu, aynı zamanda tembelliği yenmek için güçlü bir motivasyon kaynağıdır. Bir diğer önemli nokta ise zaman yönetimidir. Stoacı düşünürler, zamanın en değerli varlık olduğuna inanırlar. Seneca, zaman en değerli şeydir çünkü geri getirilmesi mümkün değildir der. Zamanınızı nasıl yönettiğiniz, yaşam kalitenizi doğrudan etkiler. Zamanınızı iyi yönetmek için önceliklerinizi belirleyin ve bu önceliklere göre hareket edin. Yapılacaklar listesi oluşturmak, zamanınızı daha verimli kullanmanıza yardımcı olabilir. Gününüzü planlayarak tembelliği yenmek ve daha üretken olmak mümkündür. Stoacı felsefenin bir diğer önemli öğesi, mütevazılık ve sadelikten geçer. Stoacı düşünürler, yaşamın karmaşıklığından uzaklaşarak basit ve sade bir yaşam tarzını benimsemeyi önerirler. Bu, zihinsel berraklığı artırır ve dikkatinizi dağıtan unsurlardan uzaklaşmanıza yardımcı olur. Daha az eşya, daha az karmaşa demektir. Evinizi, çalışma alanınızı ve hatta zihninizi sadeleştirerek daha üretken ve odaklanmış olabilirsiniz. Son olarak, Stoacı düşünürlerin üzerinde durduğu bir diğer önemli konu da sosyal ilişkiler ve topluluk içinde olmanın önemi. İnsan sosyal bir varlıktır ve topluluk içinde olmak motivasyonumuzu artırır ve tembelliği yenmemize yardımcı olur.
Arkadaşlarınızla, ailenizle ve iş arkadaşlarınızla olumlu ve destekleyici ilişkiler kurmak, sizi daha motive ve üretken hale getirebilir. Destekleyici bir topluluk içinde olmak, zor zamanlarda size moral ve motivasyon sağlayabilir. Bugün Stoacı felsefenin disiplin, hedef belirleme, kendini geliştirme, zihinsel dayanıklılık, duygusal denge, zaman yönetimi, mütevazılık ve sosyal ilişkiler üzerine nasıl tembellikle mücadele edebileceğinizi konuştuk. Unutmayın, tembellik anlık bir durumdur ve Stoacı yöntemlerle bunu yenmek sizin elinizde. Kendinize küçük hedefler koyun, disiplinli olun, sürekli gelişmeye açık olun ve topluluk içinde destek arayın. Tembelliği yenmek için sadece dış motivasyon kaynaklarına değil, içsel motivasyon kaynaklarınıza da odaklanın. İçsel motivasyon, kendi değerleriniz ve amaçlarınız doğrultusunda hareket etmenizi sağlar. Bu, uzun vadede daha kalıcı ve etkili bir motivasyon kaynağıdır. Kendinize güvenin ve küçük adımlarla büyük değişiklikler yaratabileceğinizi unutmayın. Ayrıca, Stoacı felsefenin sadece tembelliği yenmekle kalmayıp, genel olarak daha tatmin edici ve anlamlı bir yaşam sürmenize yardımcı olabileceğini hatırlayın. Bu felsefe sizi sadece daha disiplinli ve üretken yapmakla kalmaz, aynı zamanda daha mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmenize de katkıda bulunur. Stoacı düşünürlerin öğretileri, her gün karşılaştığınız zorluklarla başa çıkmanıza ve hayatınızı daha dengeli ve tatmin edici bir şekilde yaşamanıza yardımcı olabilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizin tembelliği yenmek için kullandığınız yöntemler neler? Aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşın. Bu konuda deneyimlerinizi paylaşmak hem size hem de diğer izleyicilere ilham verebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Dığınız yöntemler neler? Aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.